Değerli kardeşim, La ilahe illallah demek ne demektir? La ilahe illallah demek Allah'tan başka hak mabut yoktur demektir. Yani yeryüzünde tapılacak, övülecek, ibadet edilecek, hükmüne uyulacak yalnız ve yalnız Allah'tır demektir. O halde La ilahe illallah'ın anlamını öğrenmiş olduk. Ben bu kelimeyi söylemekle Müslüman olarak ibadet hakkının sadece Allah'a ait olduğunu itiraf ediyorum. Bunun dışında ibadete layık olduğunu iddia eden kim varsa, mabutluğunu ilan eden kim varsa onlardan uzak olduğumu, onları reddettiğimi itiraf etmiş oluyorum. Peki neden biz Allah'tan başka hak mabut yoktur dedik, hak mabut dedik Allah için? Çünkü kardeşlerim, siz de çok iyi biliyorsunuz ki Allah'tan başka tapılan varlıklar çoktur. Çok ilahlar vardır. Ve bütün bunlar batıldır. Ancak hak olan ilah, mabut ise kimdir? Allah Subhanahu ve Teala'dır. O yüzden alimlerimiz La ilahe illallah'ın anlamını bize öğretirken bu şekilde öğretmişlerdir değerli kardeşlerim.
الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، الله، الله يا الله. يا يا أعذب الألفاظ في لغتي، ويا أجل حروف في معانيها، يا أمتع الأسماء كم سعدت نفسي وفاض سروري حين أرويها.